Börek değil mi bu sizde? Bu bükme. bu bükme. Yani sizin e, gözleme. Gözleme. De, gözleme. Aynen. Bu Biz börek bükmedir. değil. Gözleme demez. Bükmedir. Ayşe Hanım siz bir köyde evet. değil misiniz? Evet bu köydeyiz. E, siz börek yiyorsunuz onlar bükme mi diyorlar? Yani <laughs> onlar öyle <bükme> söylesinler. <laughs> ben bükme biliyorum bunu. <laughs> Çünkü bizim... Bükme... Aa, e sen de bükme dedin. İtiraf etti ev Evet. <laughs> bükme mi bu? Evet. Bükme. Gargıdışım evet. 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 Börek. Ispanaklı <laughs> bükme. Şimdi Hanım Efendi Niye börek dedi. Otlu börek yazdı. Şu anda da ev, e, misafirler, buyur sen de bu arada al gel. Misafirler bunun bükme olduğunu söylüyor, evet. ev sahibi de son dakika evet. itiraf etti. Evet. E neden evet. Menüye, börek böyle olmaz. Neden menüye börek yazmadın o zaman? börek diye yazmışım. Yanlışlıkla Hadi mı? Ya? Evet. <laughs> Adanalılar börek dediği için ben de Adanalılara uymuşum. Adanalıyı nerede buldun da uydun? Evet, yengem mi Adanalı? Yengen mi önerdi sana evet, bu böreği? Evet, aynen. Peki afiyet <laughs> olsun efendim. Buyurun. E, rahatça istediğiniz gibi elle de yiyebilirsiniz bu arada. Evet. Nasıl yeniyorsa artık. Elimize yedi mi daha rahat Bir de, de çocuklar gelecek var. Evet. Getirirsen gelecek bakalım. Gelecek. Hemen. Vallahi bu bildiğin saç bükmesi. aynen. aynen. Adını yanlış yazmış arkadaşımız. İnandın mı? Bu, evet, evet, Bükme'nin yalan, ayran olması lazım. Yanlışlıkla diyorsun. yazması için ne diyorsunuz? Cidden Ayşen Hanım, bunu yanlışlıkla yazacak bir hanımefendi mi? Kafası karışmış bence. Öyle mi diyorsun? Olabilir Yok, yani. Yok, bu kolayına gelmiş. Evet. Aynen. Yani. Emine Hanım, gerçek e, bir itirafta şey, bulundu. Bu kolayına ha, gelmiş. Yani, yani normalde börekse kat kat koyup atalım. tepside pişecek. Börek dersenmiş. odur benim bildiğim, bu Ya da burası. Yani birkaç yufka açılacak, üst üste konulacak. Birkaç o daha değil. uğraştırıcı olduğu tabii için bunu Tabii ki, tabii ki. Ayşen abla, e, Emine Hanım diyor ki kolaya, kolaya kaçmak için buna diyor börek demiş. Yok kolaya kaçma. Börek için yok. Onu ben börek yapalım dedim. Bazı. Ama e? Ka ama Kadir Bey dedi ki ocakta saçlı olsun dedi. <laughs> Onun için bükmeye döndük. <laughs> O zaman siz ikiniz mi bize böyle şeylik yapıyorsunuz? Yanlışa götürüyorsunuz. Yanlışa götürmedik aslında. Ben öyle demişim. Evet. Yani sen yılların saç bükmesini bize börek diye yutturdun. Bu bizim bildiğimiz bükme. Evet, Saçta yaptığımız otlu bükme. Evet, otlu Ama bükme. o bükme. Ama börek diye yazmışız yani. Ayşen abla lafı çevirdi. Ee, bükmeyi börek diye bize yedirmeye çalıştı ama biz yemedik. Ben lafı çevirmedim yani. Sadece ismini yalnız söylemişim dedim o kadar. Börek de olabilir niye olmuyor? Ayşen abla bir şey. Yukarıdan yapmıyoruz mu böreği üst üste yani? Ayşen abla efendim. Bunun içine gattı ne gattık sen? Ispanak, peynir. Bir şey diyeceğim. sen bugün elektrikli saçta ne yapacaktın peki? Elektrikli saçta yapsam, ha. yani o. Böyle pide gibi yapacaktım. Kadir. Tamam pide e, gibi yapacaktın. Yani bir tepsi evet. böreği yapmayacaktın değil mi sen bugün? Yok canım börek tamam. değildi yani. Ama hanımlar tepsi böreği istediler. Evet. Kadir evet. ama saçta e, la, lafınızı balla kesiyorum. Buyur. Saçta e, yuvarlak bükme olmaz ki. Börek olmaz ki. Nasıl, efendim, yok böyle yuvarlak saçta olmaz. börek olmaz. Pide olarak yapacaktım yani. Pide de olmaz. Saçta elektrikli saçta pide olmaz. Yani bugün her şekilde sen börek yapmayacaktın. Öyle pide değil yani. Bunun çeşit pidesi. Oluyor. Neden oluyor? Çeşit pidesi derken. Mesela uzun oluyor Pardon. böyle. Evet. Üçgen evet. şeklinde, muska gibi oluyor. Aysel ablanın, biz Aysel abla diyoruz bunu. Bunun evet. a, şeyse bildiğimiz kişi yani, devamlı arkadaşım. Evet, biz de ekranda söyledik. Evet, e, bunun dediği haklı. Böyle yukayı açarsın, kabaca. Değil mi Aysel? Evet. Ondan sonra döşersin, kıyılarını bükersin şöyle. Aynen. Aynen, güzelcik. Orada saçları bir şey Yuvarlak yani işte o. Ya. O bu yuvarlak. Yuvarlak olacaktı diyor ama. Yani. Yani. Onun ismi nedir peki? Ona ne diyorsunuz? Ona işte otlu kıyma şey kıyma demiş. Otlu börek. Aman e, kıymalı e, otlu pide, pide pide deniliyor. Pide, yani, pide, pide ben diyorsunuz. Ama yani, evet bu da büyük börek büyük bir börek var. Bizim diye. bildiğimiz evet. pide. Hayır öyle yapay bir pide olurdu yani. Ama yine pide, börek olmayacaktı. Arkadaşlar pide dediğiniz normal odun fırınında pişen mayalı hamurdan Evet, Benim evet. bildiğim pide odur, ben kendimde çok ablam. yaparım ama siz nasıl saçta pide yapıyorsunuz? Hayır Emine ablam saçta Açık da, veya da olur, kapalı olur olur. Yani. Olmaz, olmaz ya. ya. Ama yuvarlak olur veya Aslan. başka türlü olmaz olur. Ben hiç ha, görmedim. Hiç ben, hiç ha, görmedim. Hiç, ben hiç görmedim. Çevirme. Hayır olmaz, çevirmeyince üstü nasıl düşer bunun? Benim dediğim pidenin üstü kapalı olur. Heh. Mesela aynı böyle yazarım uzunca. Üstünü böyle kenarlandan kapatırım, geri, geri, onu çevirir. çevirmek kolaylıkla evet. olur. O yani. şekil olur, o olur ama o şey yani. olmaz. Üstü açıkken kıymalar aynen. geri Hayır, Üstü açıkken dişime saçlanır. Peki ya, Türkan Hanımcığım bunun içinde maya var mıdır sizce? Var mıydı maya? Birazcık var. Nereden anladın olduğunu? Anlarsın. Evet. Emine Hanım maya var mı sizce içinde? Ya maya var ya hamur sütle yoğrulmuş, yumuşak. Normal yufka hamuru değil çıtır çıtır olur. Peki. Aynen. Hatice Aynen. Hanım? Aynen ben de katılıyorum Emin Hanım. Maya mı süt mü? Maya koymuşlar bence. Maya var diyorsunuz. Hı. Peki Ayşe Hanım? Çok ne? az. Bence soda ile süt olmuş bunu sodayla süt, süt. koymuş. Sütün üstüne soda da eklendi. Bu evet. arada bunlar yumuşak hamur için püf noktaları. Toplayın siz de yazın. Evet. Süt koyabilirsiniz maya koymazsanız. Maya yoksa yine sütle soda koyabilirsiniz. Evet. Bu hamur yumuşak hale getiriyor evet, galiba. Evet yumuşak Anladım. Yapar. E, Ev sahibimiz içine kuru maya koydu. Evet Toz maya. Toz maya koydu içine. Aynen, evet. Şimdi ben de neye şaşırdım biliyor musunuz? İstanbul'da biz yarışmada e, börek yaptığımızda yarışmacı içine maya koyunca yaptığı börek poğaça gibi oluyor ve genellikle bu börek değil poğaça diyorlar. Çünkü hani uzayan evet. süngerimsi bir hamur çıkıyor ortaya. Evet. Yarışmacıyı bir türlü ikna edemiyoruz. Şimdi bugün Ayşen abla dedi ki ben hamuru maya koyacağım. Abla dedim bu poğaça gibi olmaz. Yok yok olmayacak dedi. Meğerse bu bu tarz bir şey yapacağı için olmayacakmış biz onu evet, yeni öğrendik. Işte. Şimdi arkadaşlar bu arada biz burada puan vereceğiz biliyorsunuz ki güzel sohbetimiz devam ediyor ama 50 bin TL için yarışıyoruz. Yemekleri değerlendirelim ona göre puanımızı vereceğiz bilginiz olsun. Hatice'den başlamak istiyorum. Hatice bunu önceki börek olarak kabul ediyor musun? Etmiyorsan bile hamuru kıvamı içinin tadı tuzucacığı nasıl olmuş buyur. Börek olarak kabul etmiyorum bu bükme en başında da söylediğim gibi. Yani bize bükme yapacağım deseydi daha bir şey olurduk. Benim yani otlu börek deyince ben güzel bir kol böreği veya ne bileyim başka türlü gül böreği gibi bir şey gelecek sanıyordum. Ama bükmeyi görünce açıkçası e, benim rakibim olamaz diyorum ben şimdiden. O eledim bir anda. Evet. Tamam. Sen de göreceğiz. Seni yazdık tahtaya. Seni evet. de göreceğiz Hatice'm. yani. Peki, <laughs> Aynen. Cacık nasıl olmuş Seni de kıvamı falan? Hatice'm. Çocuk Sıkıntı güzel. yok. Güzel, beğendim. Peki. Güzel. Emine Hanım, acıktığınız için mi yediniz, beğendiğiniz için mi yediniz? Ee, ben beğendim. Şimdi beğenmedim demeyeyim. Bükme olarak beğendim. Ben de tek takıntı börek denip de bükme gelmesi oldu. Onun dışında eline sağlık. Ben beğendim. Biraz acı tuzlu. Aslında benim buldum. kavam karıştı. Onun sildi ne yoksa... yani. Şimdi bükme börek niye? Aslında biz bükme yaparken biz yazarken yanlış yazmışız yani. Onu ben ha. fikrime katılıyorum yani yanlış söylemişim. Hani ben böyle sandım ki şöyle döşeme evet. bir tepsi böreği gelecek. Böyle bir yiyeceğiz. Baktım. Ama lezzetli yapmış mı? Hayır, lezzetli yapmış. Lezzetliydi. lezzetliydi. Şimdi de ben de iyisin bunu da anlamış evet. olduk. Ha yani ben Peki. o konuda şey yapmıyorum. Lezzeti yerindeydi. Afiyet olsun. Sadece e, börek, börek diye bekleyip börek. <laughs> Sağ gösterirken çorba torbası derken başka torba çıktı. Şimdi değişik. <laughs> Cacık nasıl olmuş? Cacık da iyi, biraz tuzu belli geldi bana. Ben tuzlu yemediğim için olabilir arkadaşlara belki iyidir. Çünkü ben tuzlu yemem. Tuzlu geldi bana Al, biraz. Yok tuzu belli geldi. Bak o da güzelmiş. Tuzu belli geldi. Evet. Tuzu demir tuzu belli geldi güzel. Buradan da bir şeyler öğreniyoruz giderken. <laughs> ya biz böyle konuşuyoruz. Yok Kadir öyle konuşun zaten evet. biz onun için buraya geldik. Bu tatlı şiverizi de duymak istiyorum. Evet ya yani, yani, tuzu demeyin tuzu belli geldi. Aynen tamam, bana ki. tuzu belli geldi. Belki ben tansiyonum olduğundan tuzsuz Sık yediğim sakin için. Tuzu gerçi, belli. Evet. O Peki. yüzden. Afiyet olsun efendim. Türkan Teşekkür Hanımcığım tabağı silmiş, süpürmüş. Bak evet. beğenmiş demek ki. Yok hayır. Gerçekten güzel olmuş. Yok hayır <laughs> mı? Beğenmedin mi? <laughs> çok hayır. Yok. <laughs> Beğendim. Ha, Beğendim. Beğen. Bükme olarak çok güzel. Çıtır çıtır olması gerekir. Ha bir saniye yumuşak olması gerekmiyor mu yani? Hayır çıtır çıtır olması gerekir. O da ince açıyor, gevrek pişiriyor. Çıtır çıtır Öyle. Bu mu daha da. iyi, bu mu Bayağı. daha iyi? Aysel abla e, yumuşak evet. pişirmiş yani gevreği. yumuşak de pişirme değil. Evet, çok pişirme gevreği yani. Ama mayan olduğu için yumuşak. yumuşak. Peki Emine abla bunu mu evet. seviyorsun? Türkan ablanınkini mi seviyorsun? bükmede olursa tabii ki çıtır olmasını severim. Ha. Bükme olarak yediğim zaman çıtır Sen olması lazım. Önümüze de bükme geldiği için. Yok yani niye çıkarmayacağım ki? Ben de biliyorum yani. Olay ne kalır. bileyim yumuşağı sevdim yedim dedim. Bunu çıtır Hayır. olması gerekiyor demedim. Hayır yani çıtır olması maya kattığı için zaten yumuşak. Bunu Anladım. başka bir açıklaması Ama Külkan yok. Hanım mayayı doğru bulmuyor galiba genel olarak. Gevrek seviyorsunuz, çıtır, çıtır yapıyorsunuz. Tabii siz oklavaları raks ettirdiğiniz için. Peki, afiyet olsun. Tuzu beri gel, belli geldi mi sana da? Aynen, acı biraz tuzu. Acı, yem. acı biraz geldi. Peki, Ayşe Hanım. Aysel arkadaşım bunun içine çeşnek atayı da daha güzel olacak. Da Çeşni atıyor musun? Çeşni atılmaz ki içine. Allah. Katılıyor. Salata sosunu da çeşnek Sen Sen mörüğü şey çeşniyi nereden biliyorsun gösteriyorsun evet. evet. ben yapıyorlar. ben kendilerinden sonra atalarımızdan gelen daha bize hmm. çeşniyi Vallahi ben annemin evet. baharatını evet. katıyorum biz ek ben annemin yaptığı baharatı koyarım her şeyin içine yani baharatı veremiyorum ya. nane biber dövülür evet. domates, karışıp biz onu Ben Ayşel çeşniyi çok güzel olmuş yoruma geleceğim aşağı da sen de ortaya atıp geri çekiliyorsun şunu soracağım çeşniyi nerede buluyorsunuz şimdi yörüyüm diyorsunuz ya onu soruyorlar çadırda mesela daha da çeşitlilik. Buradan mı alıp götürüyorsun? Tabii canım alıyor. Marketten alıp götürüyormuş canım. Tabii canım alıyorum. Canım. Yok. Daha çadırdan alacağım. Ne olunca... istedi kekik toplayıp çin, Hayır mi? Çay markete olan o sandık torbalara dağılıyor. katılır o. İmranlı komşuda da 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 aynı. bir şey yok mu sanıyorsun sen? Bak güzelim ben seni yok fazlasını Hayır yok falan demiyorum ben sana. Hayır yanlış anlıyorsun. Sen e, madem kültürümüze evet. gösteriyorsun, hala yörüklüğe devam evet. ediyorsan, kültürümüzü devam ettir. Ne kü demek çeşitni çeşn ya? Çeşni de yaparım, her şey yaparım. Hayır, ben çeşitnik. Evet. Daha evime alıyorum. Tamam olsun. Hayır. Ne olsun? Siz Ayşe sen de göreceğiz. Sen? Hayır, siz sevmiyorsunuz. Kavga etmeyin diyor. Onu da göreceğiz. Kavga değil, çeşitli yap. Hayır, Hayır de ben size olmaz. Çeşitli katılmaz. Bölümümüzde asla bölümümüzü tatmak biz burada olan şeyler... O zaman siz de bulyon da sokmuyorsunuz. Hayır. Hayır. Mesela evde kullansak bile yarışmada kullanmayız. Tabii ki. Asla. Eve bulyon konur mu? Hayır. Peki koyana ne dersiniz? Köyde eve bulyon almış çorbayı bulyonla yapıyor. Hatice? Sağlıksız. Evet. Sağlıksız. Çok mis gibi bir tabir olduk ha. İşçi böyle bir şey demiyor musunuz? Sağ <laughs> <laughs> olun. kaçmış. Tavuk keseri, kaçmış. Tavuk keseriz tavuğun yağı olur. Heh. Normal gezen tavuğun. Derisi tavuğunu. şöyle. Böyle yağlı yerinden ayırır koyuyoruz. Pilav gibi pişireceksek ondan koyarız. Oo. O yani yağından. yanından. Keşkeye meşkeye tavuğun suyunu koy. Hayır ona tereyağı koyuyoruz. Yani tereyağı Peki yapalım. keşkeye bulyon atanı görsen ne dersin? Kızarım. Ne dersin kızarsın, nasıl kızarsın? Bayağı kızarım. Hayır, mi yanlış, yaparsın yanlış yapıyorsun derim. Yanlış yapıyorsun. Evet, yanlış Eminim yapıyorum. Eminim böyle kibarca söyler. Evet, <laughs> yanlış yapıyorsun. Arkadaşım çok yok. yanlış bir hareket yapıyorsun. Evet. Seni kınıyorum. Evet, yanlış yapıyorsun. <laughs> ya dokunuyor, ya onun, dokunuyor. Kadir Bey, onun bildiği o gıdaktır yani. O kadar? Onun bilgisi o gıdaktır. Benim yani. bilgim o kadar. Emine ablanı kadar öyleydi. Her şey, herkes, her Herkesin kendine, evini göre bir ürüsümü vardır yani. Her yerde. malzeme, her şeyin içine katılacak diye bir şey mi? yok. Ürüsü mü? İşte her evin bir kendine göre bir rüsmü vardır. Rüsmi vardır. Evet, bu da evet. güzel. Bir adeti vardır. Ya şimdi Kadir Bey, Ayşe Hanım hı. deseydi ki arkadaşım bu bükmenin içine biraz da kekik koysaydın benim Değil. ki kırlarda alayım. gezerken evet. bu kekiği de topluyor, evinde de kullanıyor. Ay, aynen. Kekiğim de var. Aynen. Çeşni şey, ne? Şey, Kekiğim var, kekik olmaz buna Olmaz. Ay, Sen çeşni kendi de. seviyorsun galiba. Ay, bayılırım ben. Be. Bayılıyor. Baksana gözleri yani ışıldıyor diyor evet. deyince. Kendi damak zevkine uygun evet. için katıyormuş Ay, ama evet. yöresel lezzetin içinde yok. yok. Bence onlar yapmacık tattır. Asıl lezzeti kendin verecek. Bu arada efendim alabilirsiniz. Ellerinize sağlık. Eline sağlık. Ölmüşlerinizin canına değsin. Elinize sağlık. Şimdi ana yemek geliyor. Ben ilk defa uşak keşke yiyeceğim. Çünkü bizim genellikle gittiğimiz, gördüğümüz ya da bize yapan e, yarışmacılarımız ya tavuktan yapıyorlar keşkeyi ya kırmızı etten Kışları yapıyorlar. Veriyoruz ya. Hepsini veriyoruz. Burada ilk defa tavuksuz ve etsiz bir keşkek yiyeceğim. Değişik bir keşkek yani. Bunu e, bayramlarda falan mı yapıyorsunuz? Düğüne, düğünlerde. Düğünlerde de. Bizim, düğünlerde tavuklu de. değil. Aynı olur. şey i̇şte.